I ışınının K, L ve M ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir. K, L ve M ortamlarının kırıcılık indisleri sırasıyla NK, NL ve NM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar ışınımız K ortamından L ortamına geçiyor. L ortamından da M ortamına geçemiyor. Şimdi önce geçemeyen ortamlar arasındaki ilişkiye bakalım. Bakın L ortamından M ortamına geçemiyor. Ben de hemen yüzeyin normalini çiziyorum arkadaşlar. Normalde eğer ışınımız yoluna devam etse, L ve M ortamları aynı olsaydı hiç doğrultusunu değiştirmeden bakın bu çizdiğim kesikli yolu izleyecekti. Fakat arkadaşlar böyle bir yol izlememiş. Doğrultusundan sapmış, sapmış, sapmış. Sınır açısından da büyük saparak yansıma yapmış. Eğer bir ışın arkadaşlar doğrultusundan saparken normalden uzaklaşıyorsa, ki uzaklaşmış. Hatta en büyük uzaklaşma yani sapma aslında yansımadır. Bu geldiği ortamın çok yoğun, geçmek istemediği ortamın az yoğun olduğunu gösterir. Şimdi bunu bulduk arkadaşlar. O zaman şunu söyleyebiliriz. L ortamının kırılma indisi M ortamının kırılma indisinden büyüktür. Şimdi K ve L ortamlarını kıyaslayacağım. Hemen yüzeyin normalini çiziyorum arkadaşlar. Yüzeyin normali yüzeye dik olan doğruydu. Şimdi sevgili arkadaşlar ışınımıza dikkat ediniz. Işınımız bu şekilde gelmiş. Eğer arkadaşlar kırılmasaydı izleyeceği yol bu şekilde olurdu. Fakat bu yolu izlememiş, normalden uzaklaşmış. Eğer normalden uzaklaşıyorsa arkadaşlar çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmiştir. Bu da K ortamının kırılma indisinin L ortamının kırılma indisinden büyük olduğunu gösterir. Bu iki sonucu birleştirirsek arkadaşlar K ortamının kırılma indisi L'den, L ortamının kırılma indisi de M'den büyük olur. Cevabımız B seçeneği olur.